Anımı anlatıyorum. BT1. Şimdi bu olay bugünlerde oldu. Sınıftaki erkekler futbol aşığı ve bizim düşmanımız olan sınıfla maç yapıyorlardı. Biz de KKM, ben, Ayşe ve Vildan'la tezahürat yapıyorduk, yani 4, 4 değil ama 4'nin kızları da tezahürat yapıyordu. Biz de onlara inat olsun uzaya kadar bağırıyorduk. Boğazımızın anası ağlıyordu. Sonra biz öne geçtik. Kızlara bir kapak çekesim vardı, anlatamam. Ama kendimi tuttum. Sonra biz dört muz bayılacak gibi olduk. Sesimiz kısıldı. Kankim iyiydi maşallah, nazar değmesin. Kenekeme ve Ayşe'yi tuvalete götürdü. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Sınıfa geldik ve öğretmenler zili çoktan çalmıştı. Öğretmen bana, Ayşe'ye ve Kma tahtaya geçin dedi ve dinliyorum dedi. Biz olayı en baştan anlattık felene. Bir iki köşede bekledik. Vildan tuvalete gelmemişti ve ceza almamıştı, hemen kağıda not yazdı ve çöpe bir yatarken bana notu verdi. Ben kmin arkasında açtım notu. Notta yazanlar: Başının ağrısı geçti mi? Ben de elimle evet anlamında işaret yaptım. O da TMM dedi. Hoca da bıdıdılı bir şeyler anlatıyordu. Sonra KKM'le ikimi konuşuyorduk. Sonra hoca bize dedi ki, yerinize geçin. Sonra biz kankamla bakışa bakışa yerimize geçtik. Bu ani da bitti. Başka ani videoları gelsin mi?